Merhaba arkadaşlar, benim ismim Göksel, Almanca öğretmeniyim. Ee, bu videoda, evet bu kanalda attığım sanırım üçüncü videom olacak bu konuda. E, bugün aslında size çok kısa bir Almanya'da ev bulma serüvenini anlatacağım arkadaşlar. Almanya'da ev bulmayı geçmeden önce kanalıma abone olursanız veya sorularınızı bana yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar, Almanya'da ev bulmak meşakkatli bir iş. Öncelikle çok sabır gerektiren bir iş. Beklersiniz. İki ay bek, bir ay bekler, dört, üç hafta beklersiniz. Ondan sonra bir de kabul görmezsiniz. Bütün beklediğinize değmez. Şöyle o bir yanılgınız, böyle şöyle bir düşünceniz varsa büyük bir yanılgıya düşmüşsünüz demektir. Diyelim ki bir ev buldunuz. Evi beğendiniz. Eve bakmaya gittiniz. Türkiye'de bu işler nasıl olur? Gidersiniz eve bakmaya, beğenirsiniz, el sıkışırsınız, olur biter. Almanya'da ise evi beğenirsiniz, sahibiyle konuşursunuz. Sahibi size der ki isminiz, soy isminiz, bir de belge verirse kağıt, şu belgeleri sizden istiyorum. O belgeleri de bir gönderirsiniz. Sizi bekleme listesine bir alır. Hangisini beğenirse, beğenirse dediğim hangi ev tutmak isteyen kişi gözüne iyi gelirse ev sahibinin, o evi ona verir. Çünkü Almanya'da bir evi yirmi kişi ister, bir kişi alır. <laughs> Çünkü kolay değil arkadaşlar. Ev az, insan çok. Almanya bir de göç alan bir ülke olduğu için, Almanya'da bir de gerçekten göç alan bir ülke. Ev sayısı da maalesef insanlar burada yetiştiremiyor. O yüzden de çok sayıda insan ev yorarken şu soruyu soruyor. Ya bu nedir? Bu nasıl bir şeydir arkadaşım? Diye şu soruyu kendine soruyor. O yüzden size tavsiyem, Almanya'ya gelmediyseniz sevgili dostlar, iki üç ay önce gelmeden aslında ev bulmaya çalışsanız süper olur. İşte bu Almanya'da da, da tabii güzel siteler var ev bulmak için. Oradan bakın, oradan yazın. Hatta burada bir tanıdığınız varsa size yardımcı olabilecek. Çok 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 süper olur. Yani en büyük aslındaki zorluk da arkadaşlar, eğer bir iş sözleşmeniz yoksa veya daha kötüsü ev sahibi şunu da diyebilir: ya sende bir iş sözleşmesi var ama sen daha e, deneme aşamasındasın, işte Probezeit diyorlar buna. Probezeit'tasın, yani E, nasıl derler, e, alıştırma aşamasındasın işte. O yüzden de diyebilir sana ya bu ev sana vermiyorum e, da diyebilir. Ama ev şarttır, ev bulmak şarttır ve onu bu konuyu Almanya'ya gelmeden hallederseniz, yani lütfen şu konuya, şunu hataya düşmeyin. Ya ben nasıl olsa e, ev bulurum ya, ben param var benim ya, bankada da param var diye düşmeyin, e, hataya düşmeyin. Almanya'da ev bulmak gerçekten zor. Bir noktada daha size e, tavsiye vermek isterim arkadaşlar. Eğer Almanya'da ev fiyatları gerçekten çok yüksek. Eğer büyük şehirde yaşamak istiyorsanız çok çok daha yüksek. Yani Berlin, Münih, atıyorum Köln, Düsseldorf gibi büyük şehirlerde yaşamak size çok pahalıya patlayabilir. O yüzden Almanya'da insanların yaptık, yaptığını size anlatayım. Küçük şehirde yaşayacaksınız. Büyük şehirde çalışıp küçük şehirde yaşayacaksınız. Günde elli altmış kilometre gitmek herhalde sizi çok yormaz. Çok da yormuyor zaten. Neden? Çünkü Almanya otobanlarıyla ünlü. Yani bir yerden bir yere hep otoban üzerinden gidiyorsunuz. İşinize de rahatlıkla gidebilirsiniz. Mesela benim çalıştığım yer başka bir şehirde. Günde kırk kırk beş kilometre gidiyorum. Sorun oluyor mu? Hayır. Eğer büyük bir şehirde çalışıp büyük şehirde de yaşarsanız bu size aylık yüklü miktarlar patlayabilir. Çünkü büyük şehirlerde ev fiyatları yüksektir arkadaşlar. Bence bunu da göz ardı etmemek gerekir. Bu çok önemli bir konu olarak görüyorum ben. O yüzden e, bir ev seçerken öncelikli olarak bakmanız gerekenlerden biri de ulaşım. Almanya'da ulaşım iyi ama çok e, vesait kullanacaksanız kötü olabilir. Yani atıyorum siz bir evden işe dört vesayetle gidecekseniz aktarmalı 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 bu sizi <laughs> yorar. Çünkü atıyorum Almanya'nın meşhurudur Deutsche Bahn, yani Zug, yani tren e, iptal olur. Bir saat geç gelir. Ondan sonra öteki bağlantıyı kaçırırsınız. Ondan sonra hop işe geç kalırsınız. O yüzden bunlar iyi değil. Mümkünse en az aktarmalı yerlerden <laughs> gitmeye bakın. Mesela bir trenle gitmeye bakın ya da bir tren bir otobüse gitmeye bakın arkadaşlar. O yüzden bu işinizi sizin daha da kolaylaştıracaktır. Ee, dediğim gibi e, Almanya'da ev bulmak biraz bu konudan meşakkatli ve zor oluyor. O yüzden en büyük tavsiyem gelmeden önce bu işi çözün. Çözemediyseniz A ve B planlarınız hazır olsun. Hayatta her hiçbir şey zor değildir biz insanlar için ama iyi planlama çok önemlidir. O yüzden de iyi plan başarıyı getirir. İlk videolarımda söylediğim gibi Almanya'ya nasıl gelirim, nasıl ederim. O yüzden iyi bakıyoruz. O yüzden iyi planlıyoruz arkadaşlar. Ve e, bu işi başarıyoruz. Eğer sorularınız varsa bana lütfen yazın. Ee, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Tschüss.